Merhaba sevgili dostlarım. Evde bakım maaşına önümüzdeki ay yapılacak olan zam haberini vermiştik. Şimdi de yeni bir düzenlemenin haberiyle sizlerleyiz. Yeni düzenlemeye göre sosyal güvencesi olmayan evde bakım parası alan kişiler kısmi zamanlı olarak sosyal güvenlik kapsamına alınacak. Evde bakım sigortası aslında son 3 aydır kamuoyunda konuşuluyordu. 6 aydır da devletten engelli bireylerin istekleri kapsamında biz videolarını yapıyorduk. Şimdi yeni düzenleme netleşti. Yaşlı veya çocuk fark etmeksizin engelli bir bireye bakan, evde bakım parası alan, sigortası olmayan kişiler evde bakım sigortasından yararlanacaklar. Hem sigortalı olup sağlık imkanlarından yararlanacaklar hem de devletin ödediği bu sigorta primleriyle emekli olabilecekler. Çalışmayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı birlikte yürütüyor. Çalışmalar bitmek üzere. Büyük ihtimalle 3 ay içerisinde evde bakım sigortaları yatırılmaya başlanacak devlet tarafından. Burada aslında şöyle bir serzenişimiz olacak. Gayet olumlu bir uygulama bu. Fakat diyelim ki evde bakım parası alan bir birey eşi tarafından sigortalı ise bu yeni düzenlemeden yararlanamayacak sigortası var diye. Kesinlikle düzenlemenin genişletileceğine inanıyorum. Evde bakım hastasına bakan tüm kişiler devlet tarafından güvence altına alınmalı, sigortaları yapılmalıdır ve bu sigortalarla emekli edilmelidir. Evde bakım parası konusunda yeni düzenlemeden dolayı çekinceleri olan arkadaşlar bana sürekli yazıyorlar. Evde bakım maaşları kesilecekmiş. Evi arabası olanlar artık bu maaşlardan yararlanamayacaklar mı diye soruyorlar. Arkadaşlar bu konularda tedirgin olmanıza gerek yok. Kapsamlı bir video yapacağım. Sağlıcakla kalın.